Sonuçta hayatta sürekli olarak ticari işletmeler her işlemde, hemen hemen her işlemde bir riskle karşı karşıya. Aslında belli başlıkları ele alırsak işletmelerin üretim şirketi veya pazarlama şirketi olmasına bağlı olarak özellikleri değişiyor. Ama bir genel sanayi şirketini, üretim şirketini dikkate aldığımızda üç ana başlığı ele alabiliriz. Biri üretim tarafı, diğeri pazarlama ve satış tarafı, diğer kısımsa mali taraf ya da finansal işlemlerin yönetilmesi. Baktığınızda bir ticari işletme üretimi yapmak zorunda, bu üretimi sağlıklı yapmak zorunda, verimli yapmak zorunda. Bunları yapmadığı takdirde nihai olarak hayatını sürdürmesi çok kolay değil. Mesela bir örnek verecek olursak teknolojik bir değişim ki bunu ülkemizde değişik şekillerde yaşadığımız örnekler var. 84 yılına gittiğimizde ya da 80'li yıllara gittiğimizde siyah beyaz televizyondan renkli televizyon yayınına geçildiğinde bir işletmenin üretime başlayamadan işlemden çıkması söz konusuydu. Yani faaliyetini sürdüremedi, sürekliliğini sağlayamadı. Buradaki konu teknoloji ve bir anda gelişim konusuydu. Bir başka riskti. Diğer açılardan baktığımızda finansal açıdan yaklaşırsak ki bunun bir başka boyutu bankaların uyguladığı Basel kriterleri nedeniyle işletmeler etkileniyorlar. İşletmelerin kendilerinin finansal açıdan dikkate alacakları konular arasında en temelinde likidite riski gündeme gelir. Son zamanlarda ya da son zamanları bir kenara koyalım, ara ara dünyada ve ülkemizde de yaşanan döviz dalgalanmaları oluyor. Farklı para birimlerinin kendi içinde değerlerinin farklılaşmasına döviz krizi olarak adını verebiliyoruz. Bu dalga boyutu yükseldiğinde şirketlerin, işletmelerin karlılığını ve sürekliliğini çok ciddi anlamda etkileyebilmekte. Yani üç ana başlığı ele alacak olursak bir taraftan şirketin satış ve pazarlamasını, aynı zamanda o satıştan elde ettiği alacaklarını tahsil edebilmesini takip etmesi önemli. Müşterilere satışı yapıp tahsilatı yapamadığınızda alacaklarınızı alamamış oluyorsunuz. Diğer taraftan finansal risk açısından baktığınızda faiz riskinizi, döviz riskinizi ve likidite riskinizi yönetmek zorundasınız. Nakit riskinizi yönetemediğiniz zaman ya da likidite riskinizi yönetemediğiniz zaman para kazanırken bile işletmenin sürekliliğini sağlayamayabilirsiniz.